Evet arkadaşlar, tüm gün video yapasım yoktu da şimdi bayağı cix konular buldum ve bayağı video yapasım var. O yüzden şimdi işin içinde İzmir'e gitmek de olduğu için hani şansa bırakmayalım, işleyelim bazı konular. Evet. Yani aslında dil bilim ve matematikten girmek lazım konulara. Yani şey gibi pul koleksiyonu yapar gibi tek tek dilleri öğretmek yerine. Yani dil öğrenirken de çok ezberci olmamanızı tavsiye ederim. Evet, bir tane Bekle Beni İzmir videosu yaptık. Bir tane dil bilim ve matematik zekanızı iki yüz yirmi üç kat artırabilir videosu yaptık. Şimdi de son bir tane yeni bir dil videosu yapalım arkadaşlar. Evet. Birincisi hiçbir baskı olma, altında olmadan bir dil öğrenmeniz lazım. Kimse yani sırf başkaları sizden istediği için bir dil öğrenmeyin. İçinizden gel, geldiği gibi öğrenin. Yani o dili aslında tüm içgüdülerinize göre seçin. Kimse size empoze etmesin yani. O yüzden mümkün olduğunca böyle bir yere fikse olmadan yani özgür olduğunuz dönemlerde öğrenin arkadaşlar yeni bir dili. Yani mesela şu mezuna kalanlar öğrensin zaten. O sınav sisteminden bir şey öğrenemezsiniz ki siz. Çoktan seçmeli sınavlar. Onlar onlar bilgi falan içermiyor yani. Sizi papağana çeviriyor işte. Ezberle geç, ezberle geç. Siyah beyaz form doldur. Yani mezuna kaldıysanız yeni bir dil öğreneceksiniz. Hayatınıza anlam katacak en güzel şey bu yani. Çünkü başka ne zaman zamanınız olabilir ki? Ekstradan zaman geçmiş elinize, öğrenin işte. Sonuçta dil öğrenmek zaman alıyor. Evet, özellikle Çince. Çince'nin zaman aldığı kesin. Evet. Yani biraz severek, eğlenerek öğrenmeye çalışın. Süreklilik açısından bu çok önemli arkadaşlar. Bakın o kadar çok yeni dil videosu yaptık ki Almanca videosu yaptık. Hollandaca, Norveççe videosu yaptık. Bunlardaki tüm amaç şey yani. Biraz da dil bilimine bakın yani. <coughs> Dillerin sınıflandırmasını bilin. <coughs> Daha önce öğrendiğiniz dillere yakın bir dil seçin öğrenirken özgüveninizi artırmak adına.
Yani zamana bağlı biraz. Zamanınız çoksa yine yeni bir dil öğrenin. Ben yeni bir dili tercih ederim mesela. Son zamanlarda Finci'ye sarmam bununla alakalı. Çünkü beyninizde en fazla kanal açan onlar yani. Yeni diller. Çince, Fince, Japonca, Korece, bunlar fazlasıyla kanal açıyor. Evet, mesela bugün Hint, Hindistan'la ilgili çok önemli bilgi edindim. Hintçe hep böyle denize uzak coğrafyalarda konuşuluyor. Evet, üç yüz yirmi milyona yakın insan Hintçe konuşuyor. Amerikan nüfusuna yakın ama hiçbirisi deniz kenarı değil. Yani ne güneyde Kerala, Karnataka taraflarında Hintçe konuşuyorlar, ne Pakistan sınırında ne Bangladeş sınırında. Sadece Delhi ve dağlara doğru Himalayalar, işte Nepal, Butan sınırı, Kuzey Himalaya dağlarının olduğu yerler, Keşmir bölgesine yakın yerler. Oralarda Hintçe konuşuyorlar arkadaşlar. Hintçenin böyle bir dağılımı var. Hani bilmiyorum sizde de bu his oluştu mu ama sanki Hintçe tüm kıtaya hakim bir dil gibi hissi veriyordu. Bak aynı şeyi Çince'de de öğrenmiş olduk. Çince, Beijing nedir? Kuzeyin şehri. Beijing şivesi yani bu. Zamanında Pekin'den ayrılıp Singapur'a, Tayvan'a gidenler de bu dili konuşuyor. Biraz da Şanghay'daki parayı bulmuş zengin kesim Beijing kuzeyin dilini konuşuyor, Mandarin, ama okullarda öğretilse bile Mandarin tüm Çin'e yayılmış bir dil değil yani. Kantoniz dedikleri dil güneyde daha yani yavaş, vurguların daha az olduğu, Korece ile şu başka dillerle bağlantılı daha insancı dil. <laughs> İnsancıl demek yanlış da yani daha sempatik bir dil. Kantoniz yani Hong Kong civarında konuşulan dil. Guangzhou, Hong Kong, işte Hainan Dağı falan o taraflar. Güney Çin yani arkadaşlar. Güney Çin, e, Güney denizlerin adası zaten Hainan Dağı Çince'de. Hey güney demek, Nan da deniz demek. Pardon, Nan deniz demek, Hey güney <laughs> demek. Tamam mı? Hey deniz zaten suyla ilgili terimler hep öyle Çince'de. Tabi Çince'nin öyle bir güzelliği de var. Yani materyal olarak benzer şeyleri aynı sembolle gösteriyorlar. İşte su karakteri belli. Hey, hui. İşte coğrafi terimler çok kolay Çince'de mesela. Çince öğrenenlere özellikle onu tavsiye ederim. Gidin bir dünya haritasında, Çin haritasında tüm coğrafi terimlere bakın. Dağ, deniz, göl, ırmak falan. Bunun yani tüm dillerden daha kolay olduğunu anlayacaksınız. Çünkü mesela bir İtalya'da işte Toskana, Etrurya, Umbria oralarda gittiğinizde herhangi bir kelime İtalyanca bile değil ya. Çok eskilerden gelmiş böyle Etrüsklerin de öncesinden yani. Çok eski toplumların koyduğu isimler değişmemiş. Oralarda isim değiştirmiyorlar bizde olduğu gibi. Anladınız mı? Yani coğrafi terimler dille bağlantılı değil. Ama Çin'de çok net anlaşılıyor yani. Genelde çok kolay coğrafi terimleri var. İşte yine de tabi Çince'de bir hatırı sayılır yüz dört bin yedi yüz yirmi dokuz karakter olduğu için bunu da hiçe saymamak lazım. Her ne kadar şu an Çin'de modern okul sisteminde sekiz bin karakterle yetinseler de gerçekte bunun sekiz katından daha fazla yüz dört bin yedi yüz yirmi dokuz karakter toplamış adamlar. Bu tam olarak on birinci asal sayıya denk geliyorlar. Bu da matematiğin işe yaradığı bir durum. Çok kaliteli bir video yaptık arkadaşlar. Size Hint dili, Çin dili hepsini açıklıyorum burada. Daha ne yapalım? Dünyada açıklamadık din kalmadı dil. Nijerya'nın Hausa'sından da bahsettim diğer videoda. Nijerya'da en sık kullanılan dil. Evet, Afro Asiatik diller grubuna giriyor. Yani Asya, Afrika ekseninde Çad ekseni üzerinden Çad Çad'la Mısır arasında yayılmış diller. Evet, Hausa böyle bir dil. Nijerya'da çok yaygın. Evet arkadaşlar, iyi günler. Have a nice day. Bye.